altı bin yüz seksen üç sayılı Amme Alacaklarının Tahsil Usulü Hakkında Kanun. Özet kayıt tarihi yirmi üç Kasım iki bin yirmi. altı bin yüz seksen üç sayılı Kanun, kamu alacağının ödenmesi, süresinde ödenmeyen alacaklara uygulanacak mali müeyyideler, süresinde ödenmeyen alacakların zor alım yoluyla tahsili, kamu alacağının tahsil güvenliğini sağlamak için alınacak tedbirler, kamu alacağının tahsil zamanaşımı ve terkini, hükümlerini düzenler. altı bin yüz seksen üç sayılı Kanun, devletin, il özel idarelerinin ve belediyelerin vergi, resim, harç, gecikme zammı, gecikme faizi, ceza, takip giderleri gibi kamu hukukundan doğan alacaklarının takip ve tahsil usulünü düzenler. Bu idarelerin sözleşme gibi özel hukuk hükümlerine tabi alacakları için bu kanun hükümleri uygulanmaz. Amme alacakları asli ve feri alacak olarak iki grupta toplanır. Vergi, resim, harçlar gibi alacaklar asli alacak, bu alacaklar üzerinden hesaplanan gecikme zammı ve gecikme faizi gibi alacaklar feri alacaktır. Devlet nedir? beş bin on sekiz sayılı kanun uyarınca, devlet genel bütçeye dahil kamu idarelerinden oluşan kamu tüzel kişiliğidir. Bu itibarla, altı bin yüz seksen üç sayılı kanun hükümlerine göre alacakları takip edilen devlet, genel bütçeye dahil kamu idarelerinden oluşmaktadır. altı bin yüz seksen üç sayılı Amme Alacaklarının Tahsil Usulü Hakkında Kanunun kapsamı, A. Alacak türleri, B. Alacaklılar bakımından iki şekilde tasniflenebilir. A. Alacak türleri bakımından, altı bin yüz seksen üç sayılı kanun hükümlerine göre takip edilecek alacaklar. altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun birinci maddesinde belirtilen, asli alacaklar, vergi, harç, para cezası, mahkeme masrafı ve benzeri. Feri alacaklar, gecikme zammı, gecikme faizi, faiz ve benzeri. Kamu hizmetlerinin yapılması sırasında doğan alacaklar, kur farkı, yemek bedeli, katılma payı ve benzeri. Takip masrafları, ilan, depo, nakliye, tellaliye ve benzeri. Özel kanunlarında altı bin yüz seksen üç sayılı kanuna göre takip ve tahsil edileceği belirtilen alacaklar. Kaynak kullanımı destekleme, prim destekleme, doğrudan gelir desteği ve benzeri.
altı bin yüz seksen üç sayılı kanuna göre takip edilemeyecek alacaklar. Sözleşmeden kaynaklanan alacaklar, iki. Sebepsiz zenginleşmeden kaynaklanan alacaklar, üç. Haksız fiilden kaynaklanan alacaklar. Alacaklılar bakımından, alacakları altı bin yüz seksen üç sayılı kanuna göre takip edilecekler. A. altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun birinci maddesinde yer verilen devlet, il özel idareleri ve belediyeler, B. Özel kanunlarında alacakları altı bin yüz seksen üç sayılı kanuna göre tahsil edileceği belirtilmiş olanlar, T M S F, Sosyal Sigortalar Kurumu ve benzeri kurumlar girmektedir. Amme borçlusu kimdir? Hakiki şahıs, hükmü şahıs, vergi mükellefleri, vergi sorumluları, yabancı şahıs kurum temsilcisi, kefil, mirasçılar, kanuni temsilcilerdir. Amme alacaklarının korunması ile ilgili hükümler. Teminat isteme, ihtiyati haciz, ihtiyati tahakkuk. Diğer koruma hükümleri, amme alacağının öncelik hakkı, vergi sorumlularının takibi, iadelerin mevcut borca mahsubu, iptal davaları, amme alacağının tahsiline imkan bırakmamak amacıyla yapılan tasarruflar. Üçüncü şahısların hakları ve mecburiyetleri. Tasfiye hali, ortaklığın feshini isteme, limited şirket ortaklarının sorumluluğu, kanuni temsilcilerin sorumluluğu, birleşme, devir ve şekil değiştirmede sorumluluk. altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun dokuzuncu maddesine göre teminat istenmesini gerektiren haller. iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu üç yüz kırk dördüncü maddesine göre, vergi ziya cezası kesilmesini gerektiren hallerde, iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu üç yüz elli dokuzuncu maddesine göre ceza verilmesi gereken hallerde ve Türkiye'de ikametgahı bulunmayan amme borçlusunun durumunun amme alacağının tahsilinin tehlikede olduğunu gösteren hallerde teminat istenir. Teminat kimden istenir? Amme borçlusu, şahıs kanuni temsilcileri, şirket ortakları, kefiller, şirket kanuni temsilcilerinde istenir. Teminat istemede süre. altı bin yüz seksen üç sayılı kanunda özel bir düzenleme bulunmamaktadır. Ancak kanunun sekizinci maddesi ile atıfta bulunulan iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'nun on dördüncü maddesine göre borçluya en az on beş günlük süre verilmesi gerekmektedir. Teminat olarak kabul edilen değerler.
bir Para, iki Bankalar ve özel finans kurumları tarafından verilen süresiz teminat mektupları, üç Hazine Müsteşarlığınca ihraç edilen devlet iç borçlanma senetleri veya bu senetler yerine düzenlenen belgeler, nominal bedele faiz dahil edilerek ihraç edilmiş ise, bu işlemlerde ana paraya tekabül eden satış değerleri esas alınır. dört Hükümetçe belli edilecek milli esham ve tahvilat, bu esham ve tahvilat, teminatın kabul edilmesine en yakın borsa cetvelleri üzerinden yüzde on beş noksanıyla değerlendirilir. beş İlgililer veya ilgililer lehine üçüncü şahıslar tarafından gösterilen ve alacaklı amme idarelerince haciz varakalarına müsteniden haczedilen menkul ve gayrimenkul mallar. Borçlu verdiği teminatı kısmen veya tamamen aynı değerde başkalarıyla değiştirebilir. Teminat olarak alınan kıymetlerin muhafazası. Ara, teminat mektubu, tahvil bono, hisse senedi, vergi dairesi veznesinde saklanır. Menkul ve gayrimenkul mallar, haciz varakalarına istinaden haczedilir. Şahsi kefalet. onuncu maddeye göre teminat sağlayamayanlar muteber bir şahsı müteselsil kefil ve müşterek müteselsil borçlu gösterebilir. Teminat hükmünde olan eşya. Ve otel, han, pansiyon, çalgılı yerler, sinemalar, oyun ve dans yerleri, birahane, meyhane, genel evler içerisinde bulunan eşya ve malzeme iki bin dört sayılı İcra ve İflas Kanunu'nun iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş bir maddeleri hükümleri mahfuz kalmak şartıyla bu müesseselerin işletilmesinden doğan amme borçlarına karşı teminat hükmündedir. İhtiyati haciz. Vergi Dairesi işlem yönergesinde ihtiyati haciz tanımı. İleride tahakkuk edecek olan veya henüz vadesi gelmemiş bulunan ya da vadesi geçtiği halde ödeme emri tebliğ edilmemiş bulunan amme alacağının tahsil güvenliğini sağlamak üzere yapılan hacze, ihtiyati haciz denir. İhtiyati haciz hangi hallerde uygulanabilir? A. Henüz tahakkuk etmemiş borçlarla ilgili olabilir. B. Tahakkuk etmiş olduğu halde ödeme vadesi gelmemiş borçlar. C. Tahakkuk etmiş ve ödeme vadesi de gelmiş olduğu halde henüz ödeme emri tebliğ edilmemiş amme alacağı. Ödeme emrinin tebliğinden sonra ihtiyati haciz uygulanmaz, kesin hacze gidilir. İhtiyati haciz aşağıdaki hallerden herhangi birinin olması halinde hiçbir süreye bağlı olmaksızın alacaklı amme idaresinin mahalli en büyük memurunun, valin kaymakam, vergi dairesi başkanı, kararı ile, haczin ne surette yapılacağına dair olan hükümlere göre, derhal uygulanır.
altı bin yüz seksen üç dokuz maddesi gereğince teminat istenmesini gerektiren haller, borçlunun belli bir ikametgahının bulunmaması, borçlunun kaçması, kaçma mallarını kaçırma hileli yollara sapma ihtimali olması, borçlunun mal bildiriminde bulunmaması veya noksan bildirimde bulunması, iptal davası açılmasını gerektiren hallerin bulunması, borçlunun teminat veya kefil göstermemesi, şahsi kefil teklifinin reddedilmesi, borçlu hakkında para cezasını gerektirecek bir fiil nedeniyle kamu davası açılması. İhtiyati hacizde muhatap kimdir? Asıl borçlu, kanuni temsilciler ve diğer sorumlular, limited şirket ortakları, kanuni temsilciler, kefiller, yabancı şahıs ve kurum temsilcileri, mirasçılar, şahıs şirket ortakları. İhtiyati hacizde usul. Tahakkuk etmemiş amme alacakları için ihtiyati tahakkuk kararı alınması, ihtiyati haciz kararı alınması ve ihtiyati haciz varakasının düzenlenip onaylanması gerekmektedir. İhtiyati hacizde borçlu tarafından gösterilen teminat. İhtiyaten haczolunan mallar istenildiği zaman para veya ayın olarak verilmek ve bu hususu temin için malların kıymetleri depo edilmek yahut tahsil dairesinin bulunduğu mahalde ikametgah sahibi bir şahıs müteselsil kefil gösterilmek şartıyla borçluya ve mal üçüncü şahıs yedinde haczolunmuşsa bir taahhüt senedi alınarak kendisine bırakılabilir. İhtiyati hacze karşı vergi mahkemesinde dava açma. Haklarında ihtiyati haciz tatbik olunanlar haczin tatbiki, gıyapta yapılan hacizlerde haczin tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içinde alacaklı vergi dairesine ait vergi davası işlerine bakan vergi mahkemesi nezdinde ihtiyati haciz sebebine itiraz edebilirler. İhtiyati haciz, altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun on altı maddesi gereğince menkul mallar ve şahsi kefalet hariç teminat gösterilmesi, ihtiyati hacze ilişkin nihai yargı kararı. iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu hükümlerine göre hataların düzeltilmesi ve ihtiyati hacze konu kamu alacağının kaldırılmasına ilişkin nihai yargı kararı bulunması hallerinde kaldırılır. İhtiyati tahakkuk. Mükelleflerin henüz tahakkuk etmemiş borçlarının, tarh, tebliğ, itiraz yollarından geçmeden ve dolayısıyla normal tahakkuk yollarını izlemeden yapılan tahakkuk işlemini ifade eder. İhtiyati tahakkuk, vergi dairesi müdürünün yazılı isteği, defterdarın veya vergi dairesi başkanının kararı ile aşağıdaki nedenlerden dolayı uygulanır. altı bin yüz seksen üç dokuz M D gereğince teminat istenmesini gerektiren haller, borçlunun belli bir ikametgahının bulunmaması.
Borçlu kaçmışsa, kaçması, mallarını kaçırması, hileli yollara sapması ihtimali varsa, borçlu mal bildiriminde bulunmamışsa veya noksan bildirimde bulunmuşsa, teşebbüsün muvazaalı olduğu, gerçekte başkasına ait olduğu hususunda delil elde edilmişse ve borçlu hakkında amme alacağının tahsiline engel olduğu iddiasıyla takibe girişilmişse. İhtiyati tahakkukun uygulanacağı amme alacakları aşağıda sayılmıştır. Gelir vergisi, geçici vergi dahil, kurumlar vergisi, geçici vergi dahil, katma değer vergisi, damga vergisi, özel tüketim vergisi, özel iletişim vergisi, şans oyunları vergisi, banka ve sigorta muameleleri vergisi, veraset ve intikal vergisi, bu vergilerin gecikme faizi ve vergi aslına bağlı vergi cezaları. İhtiyati tahakkukun düzeltilmesi. İlgili vergi kanununa göre yapılan tahakkuka göre düzeltme, yargı kararına göre düzeltme ve iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu hükümlerine göre hataların düzeltilmesi şeklinde olur. İhtiyati tahakkuka itiraz. Haklarında ihtiyati tahakkuk üzerine ihtiyati haciz tatbik olunanlar ihtiyati tahakkuk sebeplerine ve miktarına on beşinci madde gereğince itirazda bulunabilirler. İptal davasına konu olacak tasarruf ve muameleler. Borçlu tarafından yapılan bağışlar ile ivazlı ve ivazsız tasarruflar. Borçlunun teminat göstermeyi evvelce taahhüt etmiş olduğu haller hariç borçlu tarafından mevcut bir borcu temin için yapılan rehinler. Borca karşılık para veya mutat ödeme vasıtalarından gayrı bir surette yapılan ödemeler. Vadesi gelmemiş bir borç için yapılan ödemeler. Ve amme alacağının tamamen veya kısmen tahsiline imkan bırakmamak için borçlu tarafından yapılan bir taraflı muamelelerle borçlunun maksadını bilen veya bilmesi gereken kimselerle yaptığı muameleler nedeniyle iptal davası açılabilir. İptal talebinde muhatap. İptal, borçlu ile hukuki muamelede bulunan kişiler, borçlu tarafından kendilerine ödeme yapılan kimseler, bunların mirasçılarına, suiniyet sahibi diğer üçüncü şahıslara karşı istenir. Hükümsüz sayılmada zaman aşımı. yirmi yedinci, yirmi sekizinci, yirmi dokuzuncu ve otuzuncu maddelerde geçen tasarrufların vuku tarihinden itibaren beş yıl geçtikten sonra bu maddelere istinaden iptal davası açılamaz. İvazsız tasarrufların hükümsüzlüğü.
Amme alacağını ödememiş borçlulardan, süresinde veya hapsen tazyikine rağmen mal beyanında bulunmayanların, mal bildiriminde malı bulunmadığını bildirenlerin, mal bildiriminde beyan ettiği malların borcu karşılamadığı anlaşılanların, ödeme süresinin başladığı tarihten geriye doğru iki yıl içinde veya ödeme süresinin başlamasından sonra yaptıkları bağışlamalar ve ivazsız tasarrufları hükümsüzdür. Üçüncü şahısların hakları ve mecburiyetleri. yirmi yedinci, yirmi sekizinci, yirmi dokuzuncu ve otuzuncu maddelerde sözü edilen tasarruf ve muamelelerden faydalananlar elde ettiklerini, elden çıkarmışlarsa takdir edilecek bedelini vermeye bu kanun hükümleri dairesinde vermeye mecburdurlar. Bunlar karşılık olarak verdikleri şeyden dolayı alacaklı amme idaresinden bir talepte bulunamazlar. Ödeme zamanı ve önce ödeme. Amme alacakları hususi kanunlarında belli edilen zamanlarda ödenir. Hususi kanunlarında ödeme zamanı tespit edilmemiş amme alacakları maliye vekaletince belirtilecek usule göre yapılacak tebliğden itibaren bir ay içinde ödenir. Bu ödeme müddetinin son günü amme alacağının vadesi günüdür. Amme borçlusu isterse borcunu belli zamanlardan önce ödeyebilir. Hususi ödeme şekilleri. Maliye Bakanlığı çizgili çek kullanılmak suretiyle, mükellef hesabından aynı bankadaki ilgili vergi dairesi veya Merkez Bankası hesabına münakale suretiyle, vergi dairelerinin veya Merkez Bankası'nın hesabı bulunan bankalara bu daireler hesabına ödeme suretiyle, postaneler vasıta kılınmak suretiyle, banka kartı, kredi kartı ve benzeri kartlar kullanılmak suretiyle yapılmasını düzenlemeye yetkilidir. Çeklerde tanzim tarihi, çekler tahsil dairesine, postaya veya bankaya verildiği tarihle veya en çok bir gün evvelki tarihle tanzim edilmiş olmalıdır. Daha eski tarihli çekler kabul edilmez. Tecil, kamu alacağını süresinde ödemekte çok zor duruma düşen mükellefler borçlarını taksitle ödemek isteyebilirler. Taksitte ödeme talebi yazılı olarak yapılır, taleple birlikte borçlu işletmesinin mali bilgilerini sunar, borca karşılık teminat göstermesi gerekir. elli bin Türk Lirası üzeri için, talebi uygun görülür ise borç taksitler halinde tecil faizi ile birlikte ödenir. Borcun taksitte ödenmesi uygun görüldüğü zaman gecikme zammı uygulaması durur, yerine tecil faizi alınır. Ölüm halinde takibin geri bırakılması.
Karısı yahut kocası, kan ve sıhriyet itibariyle usul veya fürundan birisi ölen borçlu hakkındaki takip ölüm günü ile beraber üç gün için geri bırakılır. Borçlunun ölümü halinde terekenin borçlarından dolayı ölüm günü ile beraber üç gün için takip geri bırakılır. üç günün bitiminde terekenin borçları için takibata devam olunur. Ödeme müddeti içinde ödenmeyen amme alacağı tahsil dairesince cebren tahsil olunur. Cebren tahsil aşağıdaki şekillerden herhangi birinin tatbiki suretiyle yapılır. Bir amme borçlusu tahsil dairesine teminat göstermişse, teminatın paraya çevrilmesi yahut kefilin takibi, iki amme borçlusunun borcuna yetecek miktardaki mallarının haczedilerek paraya çevrilmesi, üçüncü gerekli şartlar bulunduğu takdirde borçlunun iflasının istenmesi. Ödeme emri, amme alacağını vadesinde ödemeyenlere, on beş gün içinde borçlarını ödemeleri veya mal bildiriminde bulunmaları lüzumu bir ödeme emri ile tebliğ olunur. Teminatlı alacaklarda takip. Karşılığında teminat gösterilmiş bulunan amme alacağı vadesinde ödenmediği takdirde, borcun on beş gün içinde ödenmesi, aksi halde teminatın paraya çevrileceği veya diğer şekillerle cebren tahsile devam olunacağı borçluya bildirilir. on beş gün içinde borç ödenmediği takdirde teminat bu kanun hükümlerine göre paraya çevrilerek amme alacağı tahsil edilir. Ödeme emrine itiraz, kendisine ödeme emri tebliğ olunan şahıs, böyle bir borcu olmadığı veya kısmen ödediği veya zamanaşımına uğradığı hakkında tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içinde alacaklı tahsil dairesine ait itiraz işlerine bakan Vergi İtiraz Komisyonu nezdinde itirazda bulunabilir. İtirazın şekli, incelenmesi ve itiraz incelemelerinin iadesi hususlarında Vergi Usul Kanunu hükümleri tatbik olunur. Borcun bir kısmına itiraz eden borçlunun o kısmın cihet ve miktarını açıkça göstermesi lazımdır, aksi halde itiraz edilmemiş sayılır. Haczedilemeyecek mallar, aşağıda gösterilen mallar haczedilemez. bir. iki yüz otuz üç sayılı Kamu İktisadi Teşebbüsleri Hakkında Kanun hükmünde kararname hükümlerine tabi iktisadi devlet teşekkülleri, kamu iktisadi kuruluşları, bunların müesseseleri, bağlı ortaklıkları, iştirakleri ve mahalli idarelerin malları hariç olmak üzere devlet malları ile hususi kanunlarında haczi caiz olmadığı gösterilen mallar. Ki borçlunun şahsı ve mesleği için gerekli elbise ve eşyası ile, borçlu ve ailesine gerekli olan yatak takımları ve ibadete mahsus kitap ve eşyası. üç. Vazgeçilmesi kabil olmayan mutfak takımı ve pek lüzumlu ev eşyası.
dört Borçlu çiftçi ise kendisinin ve ailesinin geçimleri için zaruri olan arazi ve çift hayvanları ve taşıtları ve diğer teferruat ve tarım aletleri, çiftçi değilse sanat ve mesleği için gerekli olan alet ve edevatı ve kitapları, arabacı, kayıkçı, hamal gibi küçük taşıt sahiplerinin ancak geçimlerini sağlayan taşıt vasıtaları. beş Borçlu veya ailesinin geçimleri için gerekli ise, borçlunun tercih edeceği bir süt veren mandası veya ineği veyahut üç keçi veya koyunu ve bunların üç aylık yem ve yataklıkları. altı Borçlu ve ailesinin iki aylık yiyecek ve yakacakları ile. A. Borçlu çiftçi ise, ayrıca gelecek mahsul için gerekli olan tohumluğu. B. Borçlu bağ, bahçe veya meyve ve sebze yetiştiricisi ise kendisinin ve ailesinin geçimleri için zaruri olan bağ, bahçe ve bu işler için gerekli bulunan alat ve edevatı, malzemesi ve fide ve tohumluğu. C. Geçimi hayvan yetiştirmeye münhasır olan borçlunun kendisinin ve ailesinin geçimleri için zaruri olan miktarda hayvan ile bu hayvanların üç aylık yem ve yataklıkları. yedi Memleketin ordu ve zabıta hizmetlerinde malil olanlara bağlanan emekli aylıkları ile, bu kabil kimselerin dul ve yetimlerine bağlanan aylıklar ve ordunun hava ve denizaltı mensuplarına verilen uçuş ve dalış ikramiyeleri. sekiz Bir yardım sandığı veya derneği tarafından hastalık, zaruret ve ölüm gibi hallerde bağlanan aylıklar. dokuz Vücut ve sağlık üzerine ika edilen zararlar için tazminat olarak zarar görenin kendisi veya ailesine toptan veya iraç şeklinde verilen veya verilmesi gereken paralar. on Askerlik malullerine, şehit yetimlerine verilen harp malullüğü zammı ile, bin dört yüz seksen beş sayılı kanun gereğince verilen tekel beyiyeleri, on birinci Borçlunun haline münasip evi ancak evin değeri fazla ise bedelinden haline münasip bir yer alınabilecek miktarı borçluya bırakılmak üzere haczedilerek satılabilir. on iki Harcırah Kanunu'na göre yapılan ödemeler. on üç iki bin yirmi iki sayılı kanun uyarınca bağlanan aylıklar. Kısmen haczedilebilen gelirler, aylıklar, ödenekler, her çeşit ücretler, intifa hakları ve hasılatı, ilama bağlı olmayan nafakalar, emeklilik aylıkları, sigorta ve emeklilik sandıkları tarafından bağlanan gelirler kısmen haczolunabilir. Ancak haczolunacak miktar bunların üçte birinden çok dörtte birinden az olamaz. Asgari ücreti aşmayan aylık gelirlerin onda birinden fazlası haczolunamaz.
Tahsil zamanaşımı, amme alacağının vadesinin rastladığı takvim yılını takip eden takvim yılı başından itibaren beş yıldır. Zamanaşımı, ödeme, haciz tatbiki, cebren tahsil ve takip muameleleri sonucunda yapılan her çeşit tahsilat, ödeme emri tebliğ, mal bildirimi, mal edinme ve mal artmalarının bildirilmesi muamelelerinden herhangi birinin kefile veya yabancı şahıs ve kurumlar mümessillerine tatbiki veya bunlar tarafından yapılması ve ihtilaflı amme alacaklarında kaza mercilerince bozma kararı verilmesi, kaza mercilerince icranın tehirine karar verilmesi, iki amme idaresi arasında mevcut bir borç için alacaklı amme İdaresi tarafından borçlu amme idaresine borcun ödenmesi için yazı ile müracaat edilmesi, amme alacağının teminata bağlanması, kaza mercilerince icranın tehirine karar verilmesi, amme alacağının özel kanunlara göre ödenmek üzere müracaatta bulunulması ve veya ödeme planına bağlanması hallerinde kesilir. Tahsil zamanaşımının kesilmesi halinde, kesilmenin rastladığı takvim yılını takip eden takvim yılı başından itibaren zamanaşımı yeniden işlemeye başlar. Tahsil zamanaşımının işlememesi. Borçlunun yurt dışında bulunması, hileli iflas etmesi veya terekesinin tasfiyesi dolayısıyla hakkında takibat yapılmasına imkan yoksa bu hallerin devamı müddetince zamanaşımı işlemez. Tahsil zamanaşımının işlemesine neden olan hallerin kalktığı günün bitmesinden itibaren durmasından önce işlemiş olan süreye devam edilmek suretiyle yeniden işlemeye başlar.